Kırılma noktası. Mert on iki yıl boyunca aynı şirkette çalışmıştı. Başlarda heyecanlıydı, hayallerle doluydu. Fakat yıllar geçtikçe rutinleşen işler, değer görmeyen emekler ve sürekli ertelenen hayalleri onu yavaş yavaş içten içe tüketmeye başlamıştı. Her sabah servise bindiğinde camdan dışarı bakar ve kendi kendine fısıldardı. Benim hayatım bu olmamalı. Fikirleri vardı, yazmak istediği projeler, hayalini kurduğu küçük bir girişim ama hep erteledi. Biraz daha bekleyeyim, kredi borcumu kapatayım. Şu dönem uygun değil. Ya başarısız olursam? Sonra o gün geldi. Şirkette küçülmeye gidildi ve Mert'in adı listede yazıyordu. Bir anda ayaklarının altındaki zemin kaymış gibi hissetti. Eve döndüğünde odasına kapanıp uzun süre sessiz kaldı. İçinden sadece şu cümle geçiyordu. Her şey bitti ama birkaç gün sonra bir şey fark etti. Onu asıl tüketen işten çıkarılmak değil, yıllardır istemediği bir hayata sıkışıp kalmaktı. O gün anladı ki bu bir son değil, onun kırılma noktasıydı. Cesaretini topladı ve kendi işini kurmaya karar verdi. Küçük bir ofis kiraladı, eski bilgisayarını masanın üzerine koydu. İlk günlerde tek müşterisi bile yoktu. Geceleri uyuyamıyor, ya yapamazsam korkusuyla boğuşuyordu. Ama sabah olduğunda aynanın karşısına geçiyor ve kendine fısıldıyordu. Bugün dünün devamı değil, yeni bir başlangıç. Zamanla ilk müşterileri geldi. Küçük işler büyük projelere dönüştü. Zorluklar bitmedi, maddi sıkıntılar yaşadı, yanına aldığı birkaç kişi ayrıldı. Ama Mert yılmadı. Her tökezlediğinde o ilk cümleyi hatırladı. Aylar, yıllar geçti. Şirketi büyüdü, ekibini kurdu, hayalini kurduğu projeleri gerçekleştirdi. Bir gün ofisinde otururken işten çıkarıldığı günü hatırladı. O zaman gözünde felaket gibi görünen o günün aslında en büyük armağan olduğunu fark etti. Mert artık biliyordu. Kırılma noktaları insanı yıkmak için değil, gerçek gücünü göstermek için vardır. Ve bazen hayat seni en korktuğun şeyle yüzleştirerek seni en hayalini kurduğun yere taşır.